Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati dün bir açıklama yaptı. Tüm Türkiye bu açıklamayı konuşuyor. Hiciv yapanlar var. Sosyal medyada sürekli bu video konuşuluyor. İsterseniz bir izleyelim. Sayın Bakanımız ne söylemiş? Bir de sizin ağzınızdan dinleyelim.
Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım günümüze giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nöroekonomi gibi alanların da etkisiyle daha fazla önem kazanmaktadır.
Her şeyden önce şunu söyleyeyim, artık şans mı talihsizlik mi diyelim. Nurettin İstanbul Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde <laughs> benim sınıf arkadaşımdır. Şimdi bunu dinleyen başta Ahmet Güner Sayar hocamız olmak üzere herkesin beynini yaktı. Ama bir iki tane bunu ne diyelim kelime anlamları üzerinden bir açıklayalım. Klasik neoklasiği zaten biliyoruz. Epistemoloji bilgi sosyolojisi demektir. Dolayısıyla böyle bir düşünce ve o düşüncenin de sosyolojisinin olması lazım gelir ki biz böyle bir şey henüz görmedik. Ayrıca efendim ortodoks, heterodoks yaklaşımlar iktisatta çok kullanılmakla birlikte gene kelime anlamı üzerinden gidersek ortodoks kitaba bağlı demektir. Heterodoks da kitaba bağlı olmayan, en çok da din üzerinden, din terminolojisi üzerinden görünür. Mesela tarikatlar heterodoksi hareketlerdir. Ortodoksi hareketler doğrudan kiliseye bağlı olanlar olarak nitelendirilir Hristiyanlıkta. O zaman bu durumda hepsini yan yana getirdiğimiz zaman şu sonuç çıkıyor. Klasik iktisattan düşünce olarak ayrılan ve kitaba bağlı olmayan bir düşünce akımı var. O düşünce akımı da kitabın söylediğinden farklı işlemler yapan. O ne demek? O da şu demek. Örneğin faizler yukarıya çıktığı zaman ya da enflasyon yukarıya çıktığı zaman, daha doğrusu faizlerin de yukarıya çıkması lazım ki parasal bir tedbiri, parasal bir sorunu parasal bir tedbirle çözebilesin. Şimdi bu Nurettin demek istiyor ki parasal bir sorunu, enflasyon sorununu ben parasal olmayan bir tedbirle çözeceğim diyor. Buraya kadar mantık olarak anlaşılabilir bir şey. Bu görülmüş müdür? Asla görülmüş değildir. Burada örnekler veriyor ya, Almanya'da da böyle yaklaşım oluyor, şurada da böyle yaklaşım oluyor diye. Bunun varacağı iki tane yer var. Ya insanları sefalete sürüklersiniz ya da kamu hazinesini tamamen yok edersiniz. Şu anda biz Türkiye'de sırf bu heterodoks yaklaşımım geçerli olsun diye anlamsız paralar, anlamsız döviz iş hareketleri falan yaparsınız ve bizim şu anda olduğu gibi hazinemiz tam takır olur. Enflasyon arş-ı alaya çıktığı için insanlar anormal fakirleşir. Nurettin sevgili kardeşim, sen istersen fakülteye dön, biraz daha ders al. Hocalarımız bunu öğretmedi. Onlara ihanet etme bari.